Gece uykuya dalmakta çok zorlanıyorum diyen sevgili arkadaşlar, size büyük bir tesadüf eseri keşfettiğim bir çaydan bahsetmek istiyorum. Ikigai üçlemesinin son kitabı olan Shinrin Yoku'da doğanın bize sunduğu mucizeleri takip edersek ve onunla uyumlu yaşarsak hayatın bize çok keyif vereceğinden bahsediliyor. Doğadan gelen mucizelerden biri olarak nitelendirilen yeşil çayın Türkiye'deki en iyi temsilcisi Mimandmore markası yaptığım bir alışverişte hediye olarak muslin poşette bu Good Night çayından göndermişti. Çayı içtiğim akşam yatağın yolunu bile zor buldum. Bu durum beni çok şaşırttı. Yatağa yattıktan sonra uyumak için gerçekten mücadele etmem gerekir. Çocukluğumdan beri böyle. O gün hem hızlı hem de derin uyudum. Ertesi gün çayı sipariş ettim tabii ki. Deneyip faydasını gördüğüm için paylaşmak istiyorum sizlerle. Klasik filtre kahve mantığıyla demliyoruz. Yani kullandığımız su kaynadıktan sonra birkaç dakika bekleyecek. Bitki çayları 100 derecedeki bir suyla demlenmiyor. Aynı kahvedeki gibi bitki çaylarını da yakıyoruz böyle bir demleme yaparsak. 3 gram çaya 225 gram su gerekiyor. Yani 1 yemek kaşığı çay, 1 kupa su. Çayımızı demleyip 3-4 dakika bekliyoruz. Şunu eklemek isterim. Gün içerisinde yediğimiz içtiğimiz her şey uyku kalitemizi doğrudan etkiler. Kafein tüketimini öğleden sonra 2 gibi sonlandıralım. Akşam içilen kahvenin üstüne bir de bu çayı içip vallahi ben uyuyamadım demeyin. Kafein içeren içecekleri akşam saatlerine bırakmayıp üstüne Good Night çayınızı keyifle yudumlayarak güzel bir uykunun tadını çıkarın. Söylemek istiyorum, markayla herhangi bir işbirliğim yok. <laughs> Gönül birliğim var, orası ayrı. Her pakette minik hediyeler gönderiyorlar. Bu kartta hediye geldi. İyi uykular diliyorum şimdiden.